Herkese merhaba. Bu eğitim videomuzda iki buçuk eksen operasyonları içerisinde bulunan Engrave operasyonunu inceliyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, Engrave operasyonu desen işleme operasyonu anlamına geliyor. Bu şekilde hem yukarıdaki geometride hem alttaki yüzeyde e, bu yazıların en üst lokasyonda düz, kendi düzlemlerinde oluşacak şekilleri oluşturmamıza yarayan bir operasyon. Derinlikleri biz ayarlamıyoruz operasyon içerisinde. Kendisi takımın açısına göre nerelere maksimum seviyede gireceğini, nerelere daha az gireceğini kendisi hesaplıyor. Operasyonumu aktif hale getiriyorum. Açılan pencerede ilk olarak uygun bir takım seçeceğim. Yeni freze takımı dedim. Cutter kısmından bir e, spot matkap veya e, bir pah takımı seçebilirsiniz. Spot biri seçiyorum. doksan derece olsun. Ucunda bir düzlük var mı yok mu? E, kendi elinizdeki mevcut takıma göre revize edebilirsiniz. Ben şu anda tanıtmayacağım. Onayladım. Tekrar seçtim. Şimdi takımım geldi. Geometri kısmına geçtiğim zaman benden kontur seçmemi, yani çizgi seçmemi istiyor. Yukarıdaki geometriye baktığım zaman bakın birçok yer var ama hızlı bir şekilde seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Ben belli bir kısma kadar seçeceğim. Şöyle küçük geometrileri de alalım işin içine. Yarısına kadar geldim. Bu şekilde seçimi gerçekleştirdim şu anda. Diğer tarafı da e, isterseniz seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Takım yoluna onay verdiğim zaman bakın burada simülasyonu aktif hale getiriyorum. En güzel nokta simülasyonda belli olacak. Info kısmından da Z position'ı takip etmenizi isteyeceğim. Çünkü geometride bazı lokasyonlar birbirine daha yakınken bazı yerler bakın daha fazla açıklıkta ve buralarda daha derine giriyor takım. Yani burada işin üstündeki düzlemin şeklini oluşturuyor. Desen işliyor gerçekten. Bu şekilde bir takım yolu oluşturacak kendisine. Önemli olan burada geometrinin, e, geometride mevcuttaki deseni oluşturmak. Modeli de kapattığım zaman sadece stok simülasyonu görebilirsiniz. Burada şöyle bir soru gelebilir. Burada tek seferde giriyor derinliğe. Bunu adımlayabiliyor muyuz? Operasyon içerisinde tekrar giriş yapalım. Engrave kısmına geçtim. Pass'e geldim. Multiple Depths'i aktif hale getirip kaç kaç girmesini, maksimum kaç kaç girmesini e, söylerseniz, örneğin sıfır nokta dört sıfır nokta dört maksimum adım yapsın dedim ben. Bakın buralarda Kendisi adımlamayı gerçekleştiriyor. Burada mesela dört kere de yaptı. Çünkü bir nokta üç civarlarında maksimum girdiği bir derinlik vardı. Bunu sıfır nokta dört maksimum olacak şekilde adımlamasını yapıyor. Simülasyonu aktif hale getirdiğim zaman boşta gezme olmayacaktır bu arada. Bakın geometriyi takip edelim. Maksimum sıfır nokta dört milimetre girecek şekilde şu anda sıfır nokta dörde erişmiyor bile. Kendisi otomatik olarak böldü. Operasyonum oluşturuldu. Hızlandırıyorum. En son nihai noktada zaten istediğim desene ulaşmış oldum. Aşağıdaki geometri için de aynısı geçerli. Operasyonun sağ tuş duplicate diyerek birebir çoğalttım. Operasyona giriş yaptım. Geometriye geçtim. Buradan zincirleri kapattım. Tekrardan aşağıdaki sadece H S M yazısını ve geometri kısmını seçtim. Bakın adımladığım için aynı zamanda maksimum değerleri de girdi. Bakın bu kısımlarda daha az adımladı, e, adımlarken bu kısımda daha çok fazla adım yapıyor. Simülasyonu aktif hale getireyim. Yavaş yavaş adımlayarak buradaki H S M yazısının geometrisini çıkarıyor. Şimdi Engrave operasyonu bu şekilde. Bir sonraki eğitimimizde Chamfer operasyonunu inceliyor olacağız. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.